Videonun bu kısmında ses olmasını çok isterdim ama maalesef asıl videomuzu çekerken mikrofonda bir sorun oluşmuş. O yüzden bu kısımda ses yok ama videonun diğer kısımlarında inşallah ses var. Bu videoyu özellikle ekliyorum buraya. Yani bir ilgi çekmekten ziyade balığı sudan nasıl kestiğimi görmenizi istiyorum. Bu şekilde davranırsanız hem kendinize hem çevrenize zarar vermemiş olursunuz. Bir sonraki videomuzda da balığı sudan çıkartma, boş rapalayı sudan çıkartma, bu konulara değineceğim. İnşallah bir dahaki videoda o konuya değineceğiz değerli dostlarım. Şu an sarımı yapıyorum. Bakın, olduğum yerde sağa sola savurmadan, Allah korusun bu esnada, savurma esnasında balık kaçarsa eğer, rüzgarlı havalarda özellikle çarpma iğnesi maalesef sağa sola takılabilir. Sadece takılmakla kalmayıp aynı zamanda hem kendimize hem de çevremizdeki insanlara, yoldan geçen insanlara zarar verebiliriz. Ömrümüzün sonuna kadar pişmanlık duyacağımız bir olay gerçekleşebilir. Biz mümkün mertebe dikkatli olacağız, tedbirimizi alacağız. Kaçan balık olsun. Önce sağlık diyoruz, önce dikkatli olmalıyız. Siz eğer bu hobiye yeni başladıysanız bu şekilde öğrenirseniz bu şekilde devam eder. Ama savruk davranırsanız emin olun bu artık sizin av hayatınız boyunca hep aynı şekilde devam edecektir. Çünkü bu şekilde avlanan birçok amatör balıkçı arkadaş tanıyorum. Çok tedbirsiz davranıyorlar. İnşallah siz onlardan olmazsınız. Merhaba değerli dostlar, ben Gazi ÖZATA. Bugün 10 Şubat 2021 İstanbul Boğazı'ndan herkese sevgiler, selamlar. Lodos'un etkisini gösterdiği, hatta çok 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 fazla gösterdiği bir gün. İnşallah önümüzdeki hafta Poyraz'a dönüyor. Poyraz'a dönmesiyle birlikte Boğaz'da son günlerde biraz daha çinekop sarı kanat akını olabilir diye düşünüyorum. Tabii ki şiddetli kar yağışı da geliyor. Şimdi bugün Boğaz'da bir soruya cevap vermek istiyorum. Bana hep soruluyor. Biz işte bu şok ipini florokarbondan yapabilir miyiz? Kaçlık normal monomisladan yapabiliriz? Böyle sorular geliyor. Müsaadenizle ilk başta bu şok ipinin ne olduğunu ben sizlere izah etmek istiyorum. Spin, shore jig veya tekleden jig, dikey, vertical, bu tarz Jig avlarında kullanılan ekipmanlara bağlanılan şok lider ile bizim İstanbul Boğazı'nda bağlamış olduğumuz lider aynı değil. Yani daha doğrusu onlarınki sadece lider, bizimkisi şok lider. Onlar daha avcı olması için, çünkü yapacakları sistemde ya yem takacaklar ya da jig takacaklar ya da sahte maket balık atacaklar. Bunu yapacakları için direkt balıkla orantılı, yani maketin ucunda bir florokarbon misina olursa balığın misinayı görmemesi daha iyi olacaktır. Ama bizim onunla bir işimiz yok. Veya jig avlarında da öyle. Dipte mesela florokarbon misinanın ucuna bir jig bağlanıyor. O şekilde avcılık yapılıyor. Bu da avcılığı arttırıyor. Tabii bir de ne oluyor? Balığın ilk sert vuruşlarında mesela o patlatma, ipi biliyorsunuz esnemez. Misinalar esnek olduğu için yani o şeyi de ilk darbedeki şoku da emmek için kullanılır. Biz İstanbul Boğazı'nda normal kurşundan sonra 4,5-5 metre boyunda bir köstek yapıyoruz ve bu kösteği de monomisinadan yapıyoruz. Florokarbon misinaya ihtiyaç var mı? Şahsen yok ama bütçeniz vardır. Belki %10, %15 avcılıkla fark edecektir, İstanbul Boğazı için konuşuyorum. O zaman tercih edebilirsiniz ama bugün günümüzde hakiki orijinal bir florokarbon misinanın metresi 3 lira 4 lira civarında. 4,5 metre bir beden yaptığınız zaman yapmış olduğunuz beden atmış olduğunuz rapaladan pahalı fiyata geliyor. O yüzden hiç gerek yok. Değerli amatör balıkçı dostlarım, bana en çok gelen sorulardan bir tanesi de, özellikle ip konusunda gelen sorulardan bir tanesi de, ben 0.16 ip aldım, bununla 200 gram atabilir miyim? Ben 0.18 ip aldım, bununla en fazla kaç gram atabilirim? Böyle sorular geliyor. İpiniz ister 0.12 olsun, ister 0.16 olsun, ister 0.18 olsun. 0.20'ye kadar olan, hatta 0.23'e kadar olan bütün iplere ben şok yapmanızı tavsiye ediyorum ve bunu da minimum 0.23, 0.25'ten şok yapmanızı öneriyorum. Çünkü biz İstanbul Boğazı'nda kıyıdan dip avcılığı yapıyoruz. Yani dibi taraya taraya geliyoruz ve her nokta bir değil. Yani yürüdüğünüz yol gibi temiz değil. Yani bir beton, bir asfalt gibi değil. Aşağısı da kayalık, aşağısı da midyelik, taşlık ve otlar, bir sürü böyle şeyler var. İpinize zarar verecek nesneler var diyeyim. Aşağısı o şekilde olduğu için sizin her dipten gelişinizde ipiniz zarar görüyor. Eğer dikkatli bir avcıysanız atış yapmadan önce bunu fark eder.
düzeltebilirsiniz. Ama bazen de olur ki suyun içerisinde takımı direkt bırakırsınız. Yani en ufak bir kayaya, taşa değdiği zaman ilk sürtünmeyle birlikte takımınız tamamen kopup gidecektir. Kalın ipler bu sorunu ortadan kaldırıyor. Yani hem atışta size bir kolaylık sağlıyor, daha rahat, daha güçlü atmanızı sağlıyor. Hem de dipte olabilecek sürtünmeleri de minimuma indiriyor. Ben şimdi birazdan olta makinamda en son kullandığım şokun durumunu göstereceğim. Şoku yenilemem gerekiyor. Yenilemedim. Sırf bu videoyu çekeceğim diye de bugün riskli bazı atışlar yaptım. Çok şükür beni mahcup etmedi. Siz de ipin halini göreceksiniz. Ve son olarak da bizim sörf atışında yapmış olduğumuz 0.16 bir, yani bir aynı teçhizatla, aynı makine, aynı kamışla bir 0.16 normal ana bedenle atış yapın. Bir de 0.3, 0.23 veya 0.25 ile şok yapıp öyle bir atış yapın. Arasında çok ciddi fark olacaktır. Çünkü ince iple kalın ip arasında parmakta hissiyat olarak çok ciddi farklar var. En azından benim için öyle. Ben kalın şoklu, yani daha doğrusu normal şok yaptığım takımlarla çok daha rahat, çok daha güvenilir atışlar yapmaktayım. Şimdi gelin hep birlikte makinamıza bakalım. İpimiz ne alemde? Evet, şimdi şu an <laughs> arkaya bir şey yapmama gerek var mı? Bariz bir şekilde belli oluyor. Hatta biraz daha yakın çekim yapayım. İpin geldiği hali görüyorsunuz. Ve bu ip neredeyse, yani şöyle net, elim biraz, kusura bakmayın, ipi tutmaktan bu hale geldi. Çok özür diliyorum. Şokun halini görüyorsunuz ve bu neden kaynaklı? Bu sürtünmeden, yani dibi taraya taraya geldiğimiz için, dip avcılığı yaptığımız için ip işte uzun süreli kullanımda bu hale geliyor. Bazen oluyor ki ilk atışınızda bile olabilir. Çünkü sürttüğü yeri bilmiyorsunuz. Ve şok budur arkadaşlar. Hazır yeri gelmişken bakın, makinenin üzerinde 4-5 tur sarılmış. Buradan başlıyor ve şurada da bir atış payı boşluk var. Hatta şöyle yapayım. Kamıştan bu kısma kadar. Şok budur. Yani şok niçin lazım? Atış yaparken altta olan, şu an mesela burada göstereyim. Şu altta koyu yeşil olan ip, ince ipimiz 0.16 ip. Onunla hem atıştaki o sert darbeyi emmiş olacağız. Şokla daha doğrusu. Aynı zamanda da bu görmüş olduğunuz, şöyle göstereyim. Bu tarz aşınmalarında önüne geçmiş olacaksınız.
Gelen diğer bir soru, kaç metre şok ipi bağlamalıyım? Normalde siz de gördüğünüz gibi burada 4 tur var. 1-2 turda orada olsa 6 tur yapıyor. Bunun normalde idealde kamışınız 4.25 ise minimum 8 metre, hatta 9 metre veya 10 metre şok ipi yapmanız uygun olacaktır. Çünkü bazen özellikle parçalı kamışlarda ön tarafa bağlamış olduğunuz klipsi kesiyorsunuz ve her kestiğinizde ipiniz kısalıyor. Bu gibi durumlarda ipi biraz fazla bırakmanız sizin faydanıza olacaktır. Veya olur da patlarsa, ilk atışınızda uç kısımda bir dolanma olursa, 1 metre, 1,5 metre gibi bir kopmalar meydana gelirse ipinizin geri kalanı çöp olmaz, yine kullanmaya devam edebilirsiniz. Ama 4,5 metrelik bir kamışa siz gidip 5,5-6 metrelik bir şok yaparsanız en ufak bir onu kesmede veya kopmada o ipin geri kalanı ne yazık ki çöp olacaktır. Az önce görmüş olduğunuz şok ipi bu halde. Yani bayağı bir deforme olmuş. Bu bir dahaki avda ne yazık ki patlayacaktır. Takım ziyanı olacaktır. Daha önceden yapmış olduğumuz şok da gayet düzgün, sağlıklı bir şekilde burada duruyor. Ben şimdi bunu buradan keseceğim ve şimdi hep birlikte İstanbul Boğazı'nda kullanmak amacıyla bir şok düğüm atacağız. Evet arkadaşlar, şimdi geldik şok ipini yapmaya. Şu görmüş olduğunuz turuncu renk şok ipimiz, diğer ipse makineden gelen ince ip. Ben kaliteli ekipmanlarımda kaliteli şok kullanıyorum. Normal Çin malı iplerde ise yine aynı şekilde Çin malı ip kullanıyorum. Yani Çin malı bedene Çin malı iple şok yapacağım. Şimdi ilk önce makineden gelen ince ipi alıyorum. Bu arada rüzgarı da görüyorsunuz. Belki mikrofon kullandığım için size yansımıyor olabilir ama çok şiddetli bir rüzgar söz konusu. Çantanın üzerine de bağlıyorum ki rahat bir şekilde göresiniz diye. Bakın, bu parçayı, makineden gelen parçayı alıyorum. Şöyle bir çember yapıp bakın şöyle bir çember yapıyorum. Ve uç kısmı bu çemberin içerisinden en az 8 veya 9 defa geçireceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ve yavaş hareketlerle bu ipi uç kısmından tutarak çekmeye başlıyorum. Ama yavaş, ani hareketler değil. Çünkü bir anda çekerseniz şu kısımdaki görmüş olduğunuz kısım üst üste binecektir. Yavaş yavaş çekiyorum. Eğer üst üste binme olursa o gibi zamanlarda da böyle parmağımla çekerek açıyorum. Şimdi burayı ıslatacağım.
Rahat, kaygan bir şekilde gelmesi için. Bakın yavaş yavaş getiriyorum ama tam sıkmıyorum. Bu halde bırakıyorum. Şu şekilde. Şu şekilde bırakıyorum. Şimdi aynı şekilde diğer tarafı alıyorum. Şok ipini alıyorum. Bunu da ince ipimizin üzerinde bir tur attırıp yine bir çember yapıp 1, 2, 3, 4, 5. Ben 5 kere yapıyorum. Yeterli gelecektir. Bakın çevirdim. Yine aynı şekilde yavaş hareketlerle yavaş bir şekilde şöyle görmeniz için yavaş yavaş çekiyorum. Tekrardan ıslatıyorum. Evet. Şimdi bakın son birleştirme işlemini her iki ipi de şöyle şok ipini de tuttum. Makineden gelen ipi de tuttum. Ve yavaşça çekmeye başlıyorum. Çektikçe iki ip ortada buluşacaktır. Bakın. Buluştu. Şimdi şok tarafı biraz kalın attı. Rüzgarın da etkisiyle ama hiç önemli değil. Bir diş yardımıyla ya da elinizle de çekebilirsiniz. Bu şoku çekeceksiniz. Bakın. Şöyle göstereyim ben. Bu şok düğümü artık oturdu. Son olarak iyice oturması için bunu her iki uçtan da tutup çekerek diş yardımıyla da oturtabilirsiniz. Bakın şu an tamamdır. Kamışın fincanlarından çıkarken ilk önce şu ince taraftan çıkacağı için fincana sürtme gibi bir durum da söz konusu olmayacaktır. Yani İstanbul Boğazı'nda özellikle de bakın bu havalarda başka bir macera aramanıza gerek yok. Başka bir düğüm aramanıza gerek yok. Ben şimdi bu fazlalıkları da keseceğim. Dip kısımdan ne kadar dipten keserseniz o kadar iyi olacaktır. Evet, bakın. Şok ipimiz hazır.
İki ip iki taraftan da birbirini tutacağı için bakın tüm gücümle asılıyorum. Elimin geldiği şekli göster. Ama düğümde en ufak bir sorun yok. Gayet güzel oldu. Bunu düğümün adına sanırım ikiz kan düğümü diyorlar. Tekrar şurada siyah zeminde görünüyor mu? Şöyle gösterelim. Evet, düğüm, şok düğümü de bu şekilde. Şimdi düğümümüzü attık. Makaramızı elimize alıyoruz. Makinenin mandalını kapatıp ipi de yine bakın buradan tutuyorum. Çünkü kusmaların çoğu boş ip sarımından olur. Boş bir şekilde sarmasını istemiyorum. Bakın sarmaya başlıyorum. Evet, şu an sardım.
Bu noktadan sonra ne yazık ki görmüş olduğunuz gibi mikrofonda bir sorun oluşuyor. Herhalde jack çıktı yerinden. Sesim ulaşmıyor. Pek fazla bir şey anlatmıyorum ama ipi ne kadar sardığımı görmenizi istiyorum. Makinenin üzerinde 4-5 tur sarılı ve bir atış boyu yaklaşık 1,5 metrede ön tarafta pay bırakarak ipi kesiyorum. Bu ses sorunu olmasaydı iyi olacaktı ama sizler için yeni bir buraya ilave yapıyorum. İp de kamış atar boyu ben yaklaşık 1,5 metre falan bırakıyorum. Kurşun yerden kamışın ucuna kadar ve oradan kesip oraya da klips düğümünü atıyorum. Videonun devamında da sizlere şu an görmüş olacağınız gibi klipslerde kullandığım düğümü gösteriyorum. Umarım anlaşılır olmuştur. Çift kat bağlarsanız oldukça dayanıklı ve sağlam olacaktır. İpin birbirini kesmesini mümkün mertebe engellemiş oluyorsunuz çift kat yaparak. Normal klasik basit bir düğüm aslında, oldukça basittir. En az 5 tur yaparak kısa payı uzun payın etrafında en az 5-6 tur çevirerek başlamış olduğum kısımdaki daireden geçiriyorum ve uzun tarafı çekerek düğümü oturtuyorum. Fazlalıkları da alarak düğüm böylelikle tamamlanmış oluyor. Rüzgar müsaade etmediği için tam gösteremiyorum ama bakın burada benim normalde en çok kullandığım düğüm budur. Herhangi de bir sıkıntı yaşamadım.
Evet, klips düğümünü de attık. Takımımız şu an atış için hazır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum ve kanalıma desteğinizi bekliyorum. Sağlıklı günler arkadaşlar.